Muntiyer serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Birazcık yine gecikme oldu. Yani gecikme oldu demeyeyim de yani düzenli video gelmiyor. Gerek Y K S hazırlığı, gerek fa- bazı farklı problemlerden dolayı e, tam olarak düzenli video gelmiyor. Şimdi bu videonun konusu önceki videonun sonunda belirttiğim gibi motion. Ki motion e, kavramı sizin M U N'de en çok rastlayacağınız, en çok duyacağınız kelime diyebilirim. En çok duyacağınız kavram diyebilirim. Şimdi tam olarak ne anlama geliyor? En basitinden başlayalım. Önce bir kavrayalım. Motion önerge demek arkadaşlar. Bizim bildiğimiz öneriden türetilmiş bir kelime. Önerge, yani Türkçesi önerge. Yani herhangi bir konuyla ilgili önerge, istek gibi düşünebilirsiniz. Ve bunu oyluyorsunuz veya oylamıyorsunuz. Direkt chair kabul ediyor, yönetim kabul ediyor, etmiyor. Böyle ayrıntıya doğru giriyor. Şimdi motion tam olarak diğer sorumuz da şu olsun. Motion'lar nerede kullanılır? Hangi pozisyonda, hangi süreçte? Bildiğiniz üzere komiteler başladığında önce yoklama alınır, roll call voting. Daha sonra General Speakers List, yani G S L'den insanlar alınır. Sonra da arkadaşlar bizim caucus dediğimiz, yani parti toplantısı, toplantı süreçleri anlamına gelen modere edilen ve modere edilmeyen caucus'lar vardır. Bu caucus'lar da motion'larla verilir. Yani birçok istek, önerge motion'larla veriliyor. Böyle açıklayabilirim. Yani komitenin bitmesi de motion'la verilir. Yani kısacası motion bir şeyin geçmesi için bir önerge. Kısacası herhangi bir şeyin yürürlüğe girmesi için delegelerden veya chair'den gelen önerge, istek anlamında kullanabilirsiniz bunu. Şimdi, şimdi motion türlerinden bahsedeceğim. Bu türler arkadaşlar dediğim gibi öncelikle süreçler, yani toplantıların e, türüne dair istekler var. Yani G S L'de alındıktan sonra modere edilen, yani moderated ya da modere edilmeyen unmoderated caucus tipinde e, bir motion verilir. Bu motion'ın konusu olur, total bir süresi olur ve kişisel konuşma süresi olur o total süre içerisinde. Bunları bir delege verir önerisini ve yaklaşık iki üç tane motion'ı yönetim chair aldıktan sonra onlar en çok süre öncelikli olmak üzere oylamaya geçilir ve oylanır. Oylamaya nasıl olduğuna bu bölümde bahsetmeyeceğim. Voting procedure o ayrı bir konuda bak, ayrı bir videoda ondan da bahsedeceğim ama bu videoda bahsetmeyeceğim. Şimdi dediğim gibi öncelikle süreç, yani caucuslar için verilen moderated ve unmoderated caucuslar var. Daha sonrasında komitenin e, bitiminde, yani o oturumun bitiminde verilen motionlar var. Bu hepsinde neredeyse suspension, yani erteleme verilir. Suspension şu şekilde veriliyor. Motion to suspend the meeting ya da motion in order to suspend the meeting. Bir de sadece son artık debate'in, yani bütün o tartışmanın bittiği konferansın son gününde verilen bir motion var. O da adjourn diye geçiyor. O da motion to adjourn the meeting veya motion, to, motion in order to adjourn the meeting diye veriyorsunuz. Bundan sonra da yapmış olduğunuz belgenin oylamasına geçiliyor. Debate kapanıyor yani.
Bunun dışında bazı çok duyacağınız motionlar var. Çok duyulmadan az duyulana doğru gidiyorum. Şimdi en çok bilin, en çok bilinen motionlardan en az bilinenlere doğru gidiyorum. Dediğim gibi en çok bilinenler bu caucuslar için. Daha sonrasında komite bitimlerinde kullanılanlar ve diğerlerine geçelim. E bunlar da çok kullanılır. Çok duyarsınız yani. Birazcık tercihe bağlı ama birkaçı. Şimdi birincisi extension. Extension ne demek? Bir motion verdiniz on beş dakika. Bu motion diyelim tam olarak tam konuşulmadı, konusuyla ilgili yeterince konuşulmadı. Aynı motion'a süre ekleme. Bu yani süre ekleme, extend yani biraz daha uzatıyorsunuz, extension. Ve bunun da özel kuralları var. Hepsini tek tek geleceğim. Sonra terminate var. Terminate'de var olan motion ile ilgili eğer konuşulmuyorsa artık, yani sıktıysa, yani delegelerin de fazla fikri yok yoksa, hiç konuşma, yani konuşmak isteyen biri yoksa o motion dahilinde bu motion verilip e, oylamayla birlikte o motion terminate edilebiliyor. Üçüncüsü e, belgenizi tanıtmak için, yani bir resolution veya herhangi bir belge çıkıyor ya konferansta. Onun introduction'ında veriliyor. Motion for the introduction of our resolution, draft resolution gibi. Yani o belgeyi okunuyor sonra. Okunuyor, tanıtılıyor, komiteye bir duyuruluyor. Bütün belge dediğim gibi okunuyor. Bunun da yapılması için, bu sürecin başlaması için de motion veriliyor. Yani fark edecekseniz yapılacak olan olaylar için bir istek, bir önerge. Bu bir e, prosedür gibi görebiliyorsunuz bunu. Bir de amendment diye bir şey var. Amendment'ta çıkan belgeyle ilgili belgeye yeni bir madde eklenmesi veya belgeye bir e, update yapılması ile ilgili bir konu söz konu söz konusu olursa bu amendment motion'ı veriliyor. Bundan sonra da belgeye yeni madde ekleniyor, eklenmiyor. O süreçler devam ediliyor. O süreçlere devam ediliyor. Bunların dışında da bazı motion'lar var. Onları da ufaktan bir giriş yapayım. Ama dediğim gibi bunlar daha çok chair'in bilmesi gereken şeyler ama yine de ben vereceğim. Ee, Birincisi motion to, motion to move to the previous question. Arkadaşlar, bu daha çok şu şekilde duyarsınız. Motion to move into voting procedure. Voting procedure. Bu yani belgenin oylanma sürecine geçilmesi için verilen bir motion. Daha çok motion to move into voting procedure denir ama aslında yani bu kitaplarda öyle yazar. Motion to move to the previous question diye de kullanılıyor. Yani siz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama tabii ki yani daha çok kullanıldığı için e, voting procedure'a move motion'ını verebilirsiniz. Daha yaygın. Bunun dışında motion to reconsider a resolution var. Bu da yapılan bir resolution belgesinin, resolution paper'ın yeniden düşünülmesi, hatta belki yeniden oylanması tarzında bir motion. Çok ayrıntıya girmeyeceğim. Motion to refer a resolution to another forum. Bu da var olan sizden çıkan bir belgeyi farklı bir komiteye gönderme, onların değerlendirmesini alma. Çok sık kullanılan bir şey değil çünkü genelde diğer komitelerin çok işi olduğu için bu, bu kefeye pek verilmiyor. Ee, bir tanesi objection to the main motion. Bu da arkadaşlar tamamen o e, agenda, yani gündemin o komitenin sorumluluğu altında olmadığı durumlarda daha çok ulusal anlamda önem arz eden konular varsa e, ki buna çok pek rastlamazsınız. Gerçek e, e, Birleşmiş Milletler toplantılarında pek olduğunu sanıyorum. E, hiçbir şekilde artık o komite dağılıyor. Yani hiçbir şekilde o konu debate bile başlamıyor. Kabul edilirse tabii. Withdrawing a resolution, diyelim bir resolution paper geçti. Geçmedi daha doğrusu, yani verildi. Eğer ki o resolution paper'dan e, bir tane imzalayan o resolution paper delege e, çekilmek isterse herkesin çekilmesi adına bir e, motion veriliyor, oylanıyor ve o resolution'ı yürürlükten kaldırma gibi bir durum söz konusu olabiliyor. Evet arkadaşlar, bunlar da e, tam olarak bilinen, çok bilinmeyen ama yine de var olan diğer motion'lar. Çok karşılaşmayabilirsiniz son söylediklerimi. Şimdi motion nasıl veriliyor? Daha çok e, direkt başa döneyim. Caucus'larla motion nasıl veriliyor? Motion in order to e, şu şekilde format. Motion for a moderated veya unmoderated caucus in order to talk about veya discuss about e, veya focus into nokta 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 konu. Yani o motion önergenin konusu. Total time süreyi söylüyorsunuz. Individual time ya da individual speaker time süreyi söylüyorsunuz. Bir total time var dediğim gibi, bir de individual time var. Total time motion'ın toplam süresi, individual time ya da individual speaker time da bir konuşmacı için verdiğiniz, önerdiğiniz süre. Total time yaklaşık on beş dakika, en fazla yirmi dakika olur. Individual time ise bir ila bir buçuk dakika arasında olur. Peki diğer motion'lar nasıl veriliyor? Mesela örnek verelim arkadaşlar. Diğerleri de basit. Motion to suspend the meeting. Motion for the suspension of the meeting. Motion to adjourn the meeting. Motion for an extension to the previous motion. Mesela bunu e, yukarıdan gördünüz zaten. Bu biraz farklı. Ama dediğim gibi önceki motion'ı extend edelim. Motion to terminate the current motion. Güncel var olan motion'ı terminate etmek. Motion for the introduction of the draft resolution gibi. Yani söylüyorsunuz. Yani communique ise communique. Declaration ise declaration. Farklı belge türleri. Motion to introduce, motion for the introduction of the, işte belgenizin ismi. Motion for the amendment of the draft resolution. Bu da bu şekilde. Diğerleri de hemen hemen arkadaşlar aynı. Yani dediğim gibi bakın mesela size okudum. Motion to reconsider a resolution. Motion to refer a resolution to another forum. Yani görüyorsunuz. Basit. Türkçedeki öneriyorum. Yani o çekimli fiille e, özdeşleştirebilirsiniz. Önermek. Öneriyorum ki erteleyelim bu toplantıyı. Öneriyorum ki bu toplantıyı başka bir sene olmak üzere adjourn, bitirelim, erteleyelim gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Olay kısacası bundan ibaret. Motion'la ilgili farklı anlatılacak bir şey yok. Mantığını da anlamışsınızdır. Öyle çok duyulan Allah acaba ne yok, öyle basit bir şey. Gayet basit gördüğünüz gibi. Ee, yani toplantı süreçlerini açmak için verilen, toplantıyı bitirmek için verilen, bir bakıma başlatmak için de verilen, e, yaptığınız, devam ettiğiniz süreci biraz daha uzatmak için verilen, hatta bazı e, Hatta bir tanesini söyleyeyim mesela, bonus olsun. Ee, var olan toplam debate'inizi uzatmak için chair bir kendisi motion verebiliyor. Yani chair bu inisiyatif kullanabiliyor. Diğer delegelerden aldığı bir tane en, en az olmak üzere e, destekle birlikte de debate süresini uzatabiliyor. Tabii zaman sorunlarından dolayı bu pek yapam, yapılmaz. Hatta bunu belki de M U N'lerde hiç görmeyebilirsiniz. Ama yine de bu bonus olarak da bir bilgi vermiş olayım. Evet, bugünkü videomuzda bu kadar arkadaşlar. Motion'u anlattık. Gördüğünüz gibi öyle çok abartılacak bir kavram değil ve formatını bildikten ve ne anlama geldiğini iyice kavradıktan sonra gayet basit. İstediğiniz yerde yabancılık duyabileceğiniz, hiç duymadığınız bir motion'ı bile duyduğunuz zaman ne anlama geldiğini ve ne için verildiğini anlayabilirsiniz. Yani ezberlemeyin. Yani çoğu insan motion'ın ne anlama geldiğini bilmiyor mesela. Önerge anlamına geldiğini bile bilmeyen bir sürü insan var. Çok iyilerden bile vardır yani benim düşüncem. O yüzden eğer ki yeni M U N'e başlıyorsanız her kavramın Türkçe anlamına bir bakıma bakın derim. Direkt böyle birleştirme yapmayın çünkü farklılıklar var diller arası ama kavrayabilmek ve daha aktif olabilmek için anlamının derinliklerine girip onu iyice böyle bir kendinizle özdeşleştirmeye çalışın tavsiyesini veriyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer ki etrafınızda M U N'le ilgilenen ve M U N'e yeni başlayan birileri varsa tavsiye etmeyi unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.